Kardeşlerim selamünaleyküm. Yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Evet, Fenerbahçe Beko basketbol takımını canı gönülden tebrik ediyorum. Emeği geçenleri kutluyorum. Bazı kardeşlerim diyebilir, bize ne Fenerbahçe'den? Çok şey. Fenerbahçe bu ülkenin bir takımı. Ay yıldızın olduğu yerde beni tanıyanlar bilirler az çok. E, gerisi teferruattır. Yani Avrupa şampiyonluğu sekiz yıl aradan sonra ikinci kez şampiyon olmasını gerçekten büyük bir gururla ve mutlulukla izledim. Ee, Türk sporcularının ya da Türk takımlarının e, her daim uluslararası arenada yürekten başarılı olmasını temenni ediyorum. Evet, Trabzonspor Samsunspor'u ağırladı. Trabzonspor'un bir hayli eksiği vardı. Gerçi Trabzonspor'da zaten bu sezon kadro anlamında eksik olmasa da Batagov dışında, işte Uğurcan dışında ee, çok da böyle aman aman ille de olması gereken aranan oyuncu yok zaten. <clears throat> Öyle bir performans yok. Bir de Banza'yı ekleyebiliriz bunu. Evet, Samsunspor karşılaşmasını zaten herkes yorumladı. Trabzonspor müsabakanın genelinde hep üstün olan, oyun kontrolünü elinde tutan, rakibe çok pozisyon vermemesine rağmen kalesinde iki gol gören, e, rakibe göre çok daha fazla gol pozisyonuna giren taraftı. Arkadaşlar, Trabzonspor'un ortaya koyduğu futbol bizim Trabzonspor kriter ve ölçeklerimize göre tabii ki yeterli değil. Ama bu sezonun genelinde izlediğimiz Trabzonspor ölçeği ve gerçekleri çerçevesinde baktığınızda takımın e, Samsunspor müsabakasında e, iyi işler ürettiğini söylemek mümkün. Evet, e, daha iyi ol- olmalıydı. E, Samsunspor karşısında özellikle gol yollarında daha becerili e, olmalı ve maçı koparmalıydı ama olmadı. Netice itibariyle iki iki beraberlikle sahadan ayrıldı Trabzonspor. Yani bu sezon bize işkence gibi geldi. Bir an evvel bitse, hepimiz kurtulsak, rahat etsek, <laughs> yeni sezon için e, yeniden umutlansak, planlamalara bir baksak e, diye düşünüyorum. E, Trabzonspor futbol takımı teknik direktörü Fatih Tekke ile ilgili konuşmak istiyorum. Şimdi sosyal medyada şunu görüyorum. Fatih Tekke dün maçtan önce ve maçtan sonra bir takım açıklamalar yapmış.
Ee, bu açıklamaların hepsini hemen hemen doğru bulduğumu ve çok doğru noktalara temas ettiğini Fatih Hoca'nın rahatlıkla söyleyebilirim. Görüşlerine aynen e, katılıyorum. Daha hızlı oynayan, daha agresif, daha cesur, daha dinamik bir Trabzonspor planlıyoruz. Başkanımızla çok mesai harcıyoruz ve bu noktada başkanla ortak fikrimiz, yani on tane mevkiye ihtiyaç oyuncu anlamında varsa on tane oyuncu değil beş tane alalım ama iyi oyuncu, fark yaratabilecek oyuncu alalım fikrini aynen destekliyorum. Aynen onaylıyorum. Bazı arkadaşlar sosyal medyada Fatih Tekke ile böyle ee, onu küçümser vaziyette e, yorumlar yapıyorlar. Fatih yine çıktı, hikaye anlatıyor. Fatih yine man, e, masallara başladı falan filan gibi. Yapmayın kardeşlerim. Yani bunlar yakışık almaz. Bunlar doğru şeyler değil. Aynı şeyleri, aynı şeyleri dün Şenol Güneş için yazıp çizenler vardı. E, bugün Fatih Tekke için yazıp çizenler var. E, sezon başında Abdullah Avcı için aynı benzer ifadeleri kullanan. Bunlar hiçbirimize hiçbir fayda vermez. Aslında bunlar bizi, kendi kişiliğimizi zedeler. Yani bizim çok basit düşünen insanlar olduğumuzu ortaya koyar. Kendi kişiliğimiz adına da bunları bu şekilde sosyal medyada, hani insanın, adamın teknik direktörlüğünü beğenirsin ya da beğenmezsin, o farklı bir şey. Artısını da söylersin. E, eksileri daha çoksa size göre eksilerini de ortaya koyarsın. Bunda hiçbir beis yok ama yine masal anlatıyor, yine hikaye anlatıyor, yine başladı, yine bir mazeret mi uydurdu falan. Bunlara gerek yok. Fatih Tekke şimdi gerçekleri konuşmamış olsa ya e, hepimiz sosyal medyadan ver yansın edeceğiz. Yani hocam şunu görmüyor musun, bunu görmüyor musun? Adam sebeplerini, nedenlerini, niçinlerini anlatmaya çalışıyor. E, dolayısıyla e, şimdi anlattığı zaman alaya alıyoruz. Anlatmadığı zaman ağzımıza ne gelirse bilip bilmeden eleştiriyoruz, konuşuyoruz. Bunların ikisi de doğru değil. Onun için Fatih Tekke konusunda, dün Şenol Güneş konusunda, yarın bir başkası olursa bir başkası teknik adam konusunda böyle alaycı ifadeler, küçümseyici ifadeler kullanmanın bir mantığı yok. Teknik adam açıklama yapmakla mükelleftir. Takımını sahada başarılı yapmakla mükelleftir. Takımını antre etmekle mükelleftir. Teknik taktikle mükelleftir. Ama camiye da önemli mesajlar verebilmek, sağlıklı mesajlar verebilmekle mükelleftir. Onun için görüşüne, açıklamalarına katılırsınız, katılmazsınız. Ee, ama futbolun içinden gelmiş, Trabzonspor'a yıllarca aslanlar gibi sahada e, gerçekten e, hizmet vermiş bir Şenol Güneş'e, bir Fatih Tekke gibi çok önemli değerlerimize bu şekilde alaycı yaklaşımlar bizlere hiçbir şey kazandırmaz. Trabzonspor'a hiç hiçbir şey kazandırmaz. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi geçelim transfer e, konularına. Transferle ilgili aldığım bazı notlar var, bilgiler var. Bir, Ee, arkadaşlar Trabzonspor Beşiktaş'ın da e, transfer listesinde yer alan e, oyuncu, Çek futbolcu, Çek milli takım oyuncusu. Biz onu nereden hatırlıyoruz? Glasgow Rangers Fenerbahçe e, UEFA Kupası, Avrupa Kupası müsabakasında Fenerbahçe'yi bitiren, dağıtan adam olarak biliyoruz. Çerni, sağ açık ve sol açık iki mevkide de iki kanatta da oynayabilen Çek futbolcu Çerni, e, bu oyuncuyla Trabzonspor'da e, ilgileniyor. iki bin yirmi yedi yılına kadar Almanya'nın Wolfsburg kulübüyle sözleşmesi var. Geçen yıl Glasgow Rangers'ta kiralık olarak oynadı ve müthiş bir performans sergiledi. Oyuncunun iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi devam ediyor. Trabzonspor bu oyuncunun menajeriyle irtibata geçmiş durumda. Sağ açık, sol açık iki mevkide de oynayabiliyor Çerni. Gerçekten izlediğimiz kadarıyla yakın tarihte, yakın zamanda izlediğimiz bir oyuncu olduğu için çok e, kaliteli, çabuk, akıllı, zeki, kurnaz ve aynı şekilde aklıyla ayaklarını birleştirebilen bir oyuncu olması hasebiyle e, olabilirse son derece önemli bir oyuncu. Ama bonservis değerinin yaklaşık sekiz milyon eurolarda olduğunu da sizlere belirtmiş olayım. Neden bu rakamı telaffuz ediyorum? Yani transfer edilmesi o kadar kolay değil. Evet, Trabzonspor'da şu ana kadar sanıyorum çok fazla, belki de hiç, belki ben gözden kaçırmış olabilirim, açıklanmamış, duyulmamış yeni bir transfer girişimiyle ilgili olarak sizi bilgilendirmek istiyorum. Zaferis, Zaferis, Yunan oyuncu Zaferis. Bu oyuncu yirmi iki yaşında, Yunanistan A milli takım oyuncusu. yirmi iki yaşında olmasına rağmen çok sayıda e, Süper Lig yani birinci Lig ayarında maçlar oynamış. Bonservis bedeli yaklaşık on milyon euro seviyesinde ve e, bu oyuncu da Slavia Prag takımında. Slavia Prag takımında bir kez daha söylüyorum, oynayan, Yunan milli takımında da görev alan, daha yirmi iki yaşında, bonservis bedeli on milyon euro seviyelerinde olan Yunan oyuncu Zaferis. Bu da hem altı hem sekiz numara. Öncelikli olarak sekiz numara, yani merkez orta saha pozisyonunda oynayabiliyor. İkinci oynadığı pozisyonda ön libero pozisyonu.
Bu oyuncu da yani e, ben kendim izlemedim ama e, istatistiklerine, devala, devamlılığına, sürekliliğine baktığınız zaman ve yaşını da göz önüne aldığınızda çok önemli bir oyuncu olduğunu söylemek mümkün. Bu oyuncuyla ilgili de Trabzonspor transfer edilebilirlik e, ihtimalini araştırıyor. Yani Slavia Prag nezdinde girişim var. Hani bizzat Trabzonspor olmasa bile bir aracı vasıtasıyla hemen bu Yunan oyuncuyla ilgili olarak şunu söyleyeyim. Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke'nin yönetime bizzat kendisinin verdiği bir isim. Bir kez daha söylüyorum. Yunanistanlı oyuncu, Yunanistan milli takım oyuncusu yirmi iki yaşındaki merkez orta saha ve sonrasında ikinci mevki olarak ön libero oynayabilen Slavia Prag takımında görev yapan yirmi iki yaşındaki Zaferis, Trabzonspor'un ciddi ciddi gündeminde. Bonservisi yüksek olduğu için transferi zor ama imkansız değil. Fatih Tekke'nin bizzat yönetimden kendisinin yönetime ismini vererek istediği oyunculardan bir tanesi. Etti size iki futbolcu. Ben ciddi ciddi görüşülen, ciddi ciddi düşünülen oyuncuları sizlere aktarmaya çalışıyorum. Yoksa Fransız basını şunu yazdı, İngiliz basını bunu dedi, Polonya basınında şu çıktı, Rus basını bunu iddia etti gibi şeyleri söylemiyorum şu anda. Onları ne zaman söyleriz? İşler tam ciddiye bindiği ve Trabzonspor Kulübü tarafından veya yönetici arkadaşlar tarafından doğrulandığı zaman onları da deriz ki şu medya şunu yazdı. Ama şu anda Yunan gazetelerinin, İspanyol gazetelerinin, Fransa gazetelerinin falan yazması beni çok ilgilendirmiyor. Ama şu saydığım oyuncular, yani Çek futbolcu Çerni, Yunan futbolcu Zaferis, tabii ki Onuachu bizim bildiğimiz. Şimdi bugün yine gördüm bir spor yorumcusu arkadaş, Onuachu'yu ben istemem diyor. Ben tam tersini söylüyorum. Onuachu Trabzonspor'da çok büyük işler yapabilir. Onuachu netice itibariyle daha otuz bir yaşında bir adam. Hatta otuz iki de olabilir. Hiç sorun yok. Onuachu size en az dört yıl, en az dört yıl kendine iyi bakarsa, çok iyi bir profesyonelse en az beş yıl daha futbol oynayabilir. Ben alıp tekrar bir iki yıl sonra satmak, para kazanma düşüncesiyle transfere bakmıyorum. Yani Onuachu gibi transfere. Beni zirveye, şampiyonluğa koşturabilecek, benim o bölgedeki sorunumu çözebilecek oyuncu mu diye bakarım. Çünkü her oyuncuyu aldık, yarın satarken para kazanalım diye bakma. Belki futbolu burada bırakacak. Belki dört yıl, belki beş yıl, belki altı yıl performansına göre hizmet edip futbolu bırakacak. Kaldı ki Fatih Tekke'nin oyun anlayışına göre Onuachu Trabzonspor'da çok büyük işler yapar. Çünkü Fatih Tekke'nin oyun anlayışıyla Abdullah Avcı'nın oyun anlayışında çok paralel yönler var.
Ve böylesine bir pivot santrofor, bu şehri seven, bu takımı seven, bu ortamda oynamak için can atan ve geldiğinde de önemli işler üreterek hepimizin sempatisini ve beğenisini kazanan bir oyuncuyu eğer Trabzonspor beş altı milyon euro seviyelerine bitirebilirse olur. Olmasında fayda vardır. Ki Fatih Tekke dün akşamki basın toplantısında bu konuda kendisine sorulan soruya da Onuachu benim çok beğendiğim ve istediğim bir oyuncu. Başkanımız da onu istiyor ve beğeniyor. İnşallah bir sorun olmaz transferinde gibi ifadeler kullandı. Yani teknik direktör kendi oyun anlayışına göre eğer bu oyuncuyu istiyorsa ve bu oyuncunun az önce saydığım özellikleri ve Trabzon'a kattıkları ortadayken ben istemem, istememezlik yapmam. Fakat eğer Trabzonspor Onuachu için örnek veriyorum, tamamen atıyorum. Böyle bir rakam yok da hani sekiz milyon euro verecekse daha iyisini bulabiliyorsa sekiz milyon euroyu daha iyisine versin. Yani böyle bir mantık açım var. Ama beş altı milyon euro seviyelerine Trabzonspor eğer Onuachu'yu koparıp alabilecekse burayı isteyen, burayı e, benimseyen, aidiyet duygusu taşıyabilecek olan böyle bir futbolcuyu ben olsam alırım. Trabzonspor'un gündeminde olan oyunculardan bir diğeri Mamadou Sangare. Hepimizin çok istediği ve bildiği hem altı numara hem sekiz numara. Yani öncelik ön libero, sonra sekiz numara yan mevki olarak. Ama e, yani burada altı numara olarak eğer Mamadou Sangare'yi Trabzonspor alırsa, açık ve net konuşuyorum. Yine bildiğim ve tanıdığım bir oyuncu, izlediğim bir oyuncu olduğu için Mamadou Sangare Trabzonspor'un altı numara pozisyondaki sorunu kökten çözer. Yani Sangare'ye hiç kimse yok dememeli. Trabzonspor Sangare konusunda Rapid Wien'le e, temas halinde, hatta bir teklif çıktı Trabzonspor. Benim edindiğim bilgi, Trabzonspor üç milyon euro seviyelerinde bir göstermelik teklif çıktı. Rapid Wien'den cevap bekliyor. Yani bakalım onlar şimdi üç milyondan sen başlarsın, onlar altı der, yedi der. Bir şey söyler, ondan sonra yavaş yavaş pazarlıklar her iki tarafta yaklaşmaya başlar. Yani belki dört, dört buçuk, beşlere bitirilebilir mi? Bunu beraberce göreceğiz. Yani altı numarada Mamadou Sangare olursa kanatlar için ah en çok istediğim oyuncu Çerni olursa Çek futbolcu. İşte sekiz numara için de yani Slavia Praglı bu Zaferis hocanın çok istemiş olduğu bir oyuncu veya işte e, bir de Hırvat oyuncu Pasalic var. Trabzonspor'un çok ilgilendiği otuz yaşında tecrübeli bir oyuncu ve halen Hırvat milli takımının aktif güncel oyuncusu. Atalanta ile sözleşmesi bitiyor. Atalanta'da otuz dört maç oynadı. Geçen yıl, geçen sezon on üç gole İtalya Ligi'nde katkı yapmış. Yani hem gol hem asistleriyle e, bu oyuncu sekiz ve altı numara oynayabiliyor. E, ama bu sezon toplam altı gole katkı yapabilmiş. Zaman zaman tabii performans düşüklükleri olabilir. Yani kısacası Çerni, e, Çek futbolcu Çerni, Slavia Prag'daki Yunan oyuncu yirmi iki yaşındaki Zaferis, Onuachu santrofor için, Pasalic altı ve sekiz numara için Hırvat ve Mamadou Sangare yine e, Rapid Wien'de e, Trabzonspor'un altı numara için düşündüğü ve ciddi ciddi listesinin ön basamaklarında yer alan beş isim bu oyuncular. Bu oyuncularla ilgili temasların kaç tanesi olumlu, kaç tanesi olumsuz biter ya da hepsi olur, hiçbiri olmaz. Bunu zamanla göreceğiz. Tabii burada e, Onuachu için şunu söyleyeyim. E, akşama sabaha bitti oldu olacak gibi bir görüntü var. Ben böyle düşünmüyorum. Yani Onuachu neticede belki de yüzde doksan Trabzonspor'un olacaktır, olabilir. Ama bunun çok çabuk böyle bir iki hafta içerisinde olabileceği kanaatinde değilim. İngilizler bu konuda pazarlığı yine birazdan, biraz ağırdan alacaklardır ve başka takımlardan da teklif almayı bekleyeceklerdir diye düşünüyorum. Ama Onuachu transferi için en şanslı kulüp tabii ki Trabzonspor ve geçtiğimiz sezona göre çok daha olumlu ve ılımlı gelişmeler olduğunu da aktarmış olalım. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Değerli kardeşlerim, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle sizleri selamlıyorum. Allah'a emanet olun.